Onun bebişler onlardan dedi.
Bak bak bak, bunlar yavrudur. Bak görüyor musun? Bak bebişler.
Çekmiyor.
Bak bak bak.
Ay.
Dur dur dur. Hasan. Oo, bunlar yavrudur. Bak bebişler. Dur bunlara mama verelim. Mama verelim mama.
Ama o biraz tavşanın kardeşi de varmış.
Mama verelim. Git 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 şuradan.
Onun kardeşi nerede ki?
Bak bak bak.
Gözleri bakalım çünkü.
Bak bak.
Bir de bakayım ben. Sen çekeyim ben.
Boncuk. Boncuk. Hah, bak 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 ne güzel mama yiyorlar. Bak. Bak ne güzel mama yiyorlar. Bak bak ne güzel mama yiyorlar.
Sen bir çekeyim.
Bak ne güzel mama yiyorlar.
Sen bir çekeyim bakayım ben.
Bak ufak ufaktırlar bak. Ufacıktırlar bak. Görüyor musun? Ne kadar tatlı.
Sen bir çekeyim.
Sen ama camdan işte telefondan görmüyorsun.
Bari bari ama.
Telefondan bak işte. Bak boncukla beraber yiyor. Bak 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 boncukla beraber yiyor. Gördün mü?
Dedi bir şey.
Ha, dur dur yavaş yavaş.
Çek.
Hah, gördün?
Yok.
Tamam tamam hadi. Sen her gün bakıyorsun değil mi?
Ne?
Böyle güzel mama veriyorsun değil mi? Aferin oğluma.
<laughs> Ben de acaba sabahlarda.
Bak bak boncuk ne kadar güzel bakıyor onlara. Aferin benim oğluma. Bak boncuk çok akıllı değil mi? Çok akıllı bir kedi boncuk. Bu boncuk çok güzel bir tavşan değil mi? Akıllı bir tavşan. Sen de akıllısın oğlum.
Evet.
Bak ne güzel yiyor. Bak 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 orada da iki tane var. Bak, kaçtılar. Tamam dur dur. Tamam.
Ne kaç lira?